Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, Sensei diyor ki tekrar hoş geldin çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacım var diyor. Şanslısın. Bu gölge sana bazı etkileyici güçler veriyor. Önce bana nasıl hareket ettiğini göster. Diyor ve hareket ediyor. Harika, şimdi kum torbasını vur. Ne etkileyici performans. Şimdi öğrencim Kenji ile senin yeteneklerini görmek istiyorum. Bu oyunu hatırlayan oldlar var mı ya? Bir kanala abone olup videoyu beğenip videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp bir tane yorum yapıp kendilerini belli edebilirler. Gel gel gel. Haydi arkadaş, kim artık yapıyor? Hoppa. Ve kendini yendik arkadaşlar. Tamam. Şöyle Kenji'yi iyi bir tokatladık. Çok iyi abi. Ve toplamda 28 para aldık. Woohoo! Yapabileceğini biliyorum. Şimdi kendim bir silah bulmalısın. Diyor, menüye baktık. Şöyle bir bıçakları alıyoruz. Paraya. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumanı öneriyorum. Lynx. Onları da bulabileceğini biliyorum. Haritanı aç. Lynx diyor ki huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. İşin emrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen. Tabii yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Diyor.
Uy, adama kötü koyduk. Tamam. Gel gel gel. Hoppa! Hayt. Dur sen bak. Şöyle. Çaa! İndiremedik, indiremedik. Ve var arkadaşlar, ben yanlış anlamışım. Ve kazandık. Toplamda 97 para aldık ve 100 yıldız aldık. Tamam. Ekstradan aç gözlü diye gerek yok. Lynx diyor ki suikastçı birliğin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En azından şimdi yaptığın savaş eğlenceliydi. Tamam, görüşürüz. Bölüm 1. Yeniden doğan kahraman. Tamam. May diyor ki merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve sır uzmanıyım. Benim seninle çalışabilir miyim? Diyor. Tabii ki. Doğru karar. Söz veriyorum, savaş teçhizatın hep iyiye doğru gidecek. Ve sana her türlü problemin çözümünde yardım edeceğim. Diyor. Ve sana ilk tavsiyem. Turnuvalarda para kazanabilirsin. Her aşamada rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Yükleme diyor. Eksik içerik var ve yükleme gerekiyor. Tamam. 27.6 MB. Tamam baba. Sorun değil ya. Tamam, merhaba, mücadele kazancısıyım da abi. He, bu başka bir şey ya. Boş ver. Pardon arkadaşlar.
Tamam abi, şimdi maymunla dövüşeceğiz. Tamam, şöyle aynamız hazırlandı. Tamam. Gel gel gel. Uy, kötü koyuyoruz abi. Şöyle oba. Hey, ne oldu lan? Ve çok güzel bir dayak yedirdik. Sıyrık almadan bile ya. Flawless victory. Tamam, biraz hasar yedik ama neyse. Ve bir başarının kilidini açtık arkadaşlar. Sıyrık almadan. 50 yıldız ve 54 para kazandık. Çok iyi. Harikasın. Turnuvalarda jeton kazan ve Lynx'in korumalarını yenmek için donanım al. Sensei diyor ki fena değil. Yeni seviyeye ulaştınız. 2 yıldız. Becerileriniz arttı. Profili bakalım abi bir. Şimdi çift süpürme. Tamam şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olursanız yükleyeceğim yeni videodan anında haberdar olmak için bildirim açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.